Arkadaşlar merhaba. 3 Haziran'da kurduğum gül sirkelerimiz, Isparta gülünden olan sirkelerimizi çöktükten sonra gülleri artık karanlığa koymuştuk örtüp ve ana yapmasını bekliyorduk. Şu an bakın ana olmuş durumda. Sirke anamız mevcut. Sirke anası olması sirkenin kalitesini, güzelliğini gösterir. Şimdi artık sirkelerimizi süzeceğiz. Bunun anası biraz önce taşırken içine çöktü. Biraz sonra onları tabağa alıp göstereceğim. Şimdi sirke anasını aldık. Hemen tabağa koyuyoruz. Bir görün sirke anası nasıl güzel, nasıl muhteşem bir şey. Ya Rabbim. Şimdi ikinci sirke anamızı alıyoruz. Bu daha ince olmuş. Onu da hemen aldık. Bunlar krem yapımında, cilt nemlendirmede kullanılıyor arkadaşlar. Bu da ikinci sirke anamız. Şimdi artık sirkelerimizi süzüp şişelendireceğiz. Şimdi sirkelerimizi süzme işlemine geçiyoruz. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Cam şişede sirkemizi biriktirdik. Cam şişelerden aldık arkadaşlar. Tabii enfekte etmeden çalışmak önemli bu süreçte. Yine yıkadığımız, dezenfekte ettiğimiz cam şişemize haydi bismillah sirkemizi boşaltıyoruz. Evet. Şimdi rengi gözüksün diye size pembe şişe içinde göstermek istiyorum. Rengi görün. Ne kadar güzel bir rengi var. Gül kurusu Isparta gülünden yaptığımız şişelerimizi, sirkelerimizi bu şekilde şişeledik.